Evet arkadaşlar, daha önceki N Y X videomda Ütopya paletini denedik. Efsane. Tek bir hakkım olsa palet almak için bunu alırım. Çok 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 beğendim. Bu arada epeycedir bekliyorum. Bu serum bana olmadı. Daha çok kuru ciltli arkadaşlarımla daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Üzüldüm mü? Üzüldüm. Fiyatları yüksek. Olaydı keşke. Ama işte Watsons'tan, Gratis'ten ya da Eve'den alışveriş yapmak bu yüzden beni bazen çileden çıkarıyor. Çünkü testerları yok. Olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. Satış uzmanları da tam bu size göre diye veriyor. Yani resmen hortlak gibi oldum. Ayrıca parçalandı. Dediğim gibi kuru ciltler için uygun olduğunu düşünüyorum. Bunu takipçi hediyesi olarak vereceğim. Ondan sonracığıma şöyle devam edelim. Bu paletimizde U S P sıfır altı Sugar Eye. Bu da böyle çok tatlış tatlış bir palet. Böyle satenler var. Satin de denilebilir. Sonrasında yarı parıltılı olan var. Yarı saten var. Akabinde parıltıları var. Yani hani zemine bunu sürüp bununla gölgelendirme yapıp göz içlerine, yani iç taraflarına diyelim. E, kapağın iç taraflarına da bu parlatıcıları kullanabiliriz veya ortasına sürebilirsiniz şunları. Şimdi şöyle deneyelim sıradan. Şöyle, şöyle. Bunu muhtemelen kızçem ele geçirmiş. Görüyor musunuz? Birbirine karıştırmış. Evet. Şöyle. Bu ilk aldığım paletti galiba benim. N Y X'ten. Şöyle hafif uçuk. Benim şimdi elimin üstü de çok şey olduğu için. Şöyle pastel bir rengi var. Tam görünmüyor. Neden? Çünkü her şeyi sürdüm elimin üstüne. Şöyle. Görünebiliyor mu? Şöyle dur, elimi bir sileyim. Şunu da kadrajdan çıkmasın. Bazen şimdi telefondan bakınca çok sağlıklı olmuyor. Çok yavaşlıyorum. Yavaş geldiği için. Şimdi normal kendi gözümle baktığımda da telefonu unutuyorum kadrajını. Bu sefer de şey oluyor. Kadrajdan çıkıyorum. Şu da bir gitmedi ha. Şu. Sil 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 gitmedi. Bu hangisiydi? Aha da buydu. Bunu da söyleyelim yani. Deborah'nın şu Aqua Tint Lipstick'i. Arkadaş geçmedi ya. Sen ne kadar kalıcı bir tintsin ya. İnanılmaz kalıcı. Evet, şu rengi denedik. Şu açıklar kamerada görünmeyebilir. Bu rengi bir deneyelim.
Açıklar kamerada görünmediği için şöyle. Bu biraz tozulma yaptı. Bu biraz daha eski bir paletim, ondan olabilir. Bak almış. Kullanmamışım. Şöyle. Muhtemelen üst taraflarını geçince şey olacaktır. Sadece bunu video çekmişim çünkü sadece tek parmak izi var. Sonrasında kullanmamışım belli. Şöyle üst tarafı alınca kuvvetli ihtimal şöyle güzel renklerimiz çıkacak. Bu renk deneyelim. Yarı parlaklardan şöyle havadan ışığı kaybettik biraz. Ondan dolayı tam renkleri çıkmıyor. Şöyle göstereyim. Şöyle çok doğal bir renk. Güzel. Parlakları gösterelim. Dur parmaklarımı sileyim de parlakları göstereyim size. Şöyle parlaklar için de kolumun içini kullanayım mı? Öyle yapalım. Elimin üstünü doldurdum çünkü. Hı. Şöyle. Parlaklar çok güzel ya. Koluma çizeyim. Efsane bir rengi var. Çok güzel. Evet, kolumda daha güzel görünüyor renkler. Parlak renkleri çok güzelmiş. Çok başarılı. Evet, sonuncusu beyaz gibi olan şampanya rengi daha doğrusu. Şöyle parlak renkleri. Ay, kadrajdan çıkmadan sürmesi çok zor oldu. Şu renkleri görünüyor. Çok güzel. Diğerleri elimin üstünde artık şeye döndüğü için tam renklerini gösteremedik sanki ama böyle. Güzel. Bu paletin de sadece şu parıltıları için bile alınır. Aşırı tatlış. Güzel yani. Beğendim. Evet, beş dakikayı geçmişiz. Aldıkları için de başka bir videoda görüşmek üzere. Videolarımızı beğeniyorsanız eğer, videolarımı beğeniyorsan eğer like atmayı, abone olmayı ve Instagram'dan da beni takip etmeyi unutma lütfen. Kendine iyi bak. Hoşça kal.